Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Balıkesir'den seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Mahmut Bey var. Kendilerini bu bölgede ziyaret ettik. E, bu bölgede aslında oldukça eğlenceli, heyecanlı dolu bir işle uğraşıyor kendisi. E, hem A T V turları, aynı zamanda tabii A T V turlarıyla da sınırlı olmayan bir hizmet var burada. Tabii ki detayları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederiz. Mahmut Bey, tabii ki de buradaki hizmetlerden, faaliyetlerden bahsedeceğiz. Ama öncesinde biraz sizleri ve firmayı tanımakla başlayalım. E, ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Ee, aslında yeni başladık bu işe. Bu ilk sezonumuz olacak. Ekim ayında işletmemizi kurduk. Ee, kış sezonunda alımlarımızı yaptık.
Hı hı.
Motosiklet, A T V, bisiklet. Zaten üç kategoride çalışıyoruz.
Evet.
Ee, sezonu bekledik. İlk e, işimizi de bu bayramda yaptık. Nasip oldu ve e, önümüzdeki yaza da hazırlıklarımızı tamamladık.
Evet. Evet.
Ve bu şekilde e, başlayacağız inşallah.
Şimdi aslında sezona giriyoruz söylemiş olduğunuz gibi. Tabii sezonda biraz daha canlı, yoğun bir sezon sizi bekliyor diyebiliriz şu andan itibaren. Şimdi biraz turlarımızdan bahsetmeye başlayabiliriz. Öncelikle A T V turlarından bahsetmenizi rica edeceğim. Bu alandaki etkinlikler neler?
Şimdi e, A T V ile beraber üç kategorimiz var zaten.
Hı hı.
Bisiklet, elektrikli bisiklet, e, motosiklet, scooter ve A T V. A T V'de iki şekilde kiralama yapıyoruz. Biri günlük kiralık, sabah e, verip akşam teslim alma şeklinde.
Hı hı.
Normal araç kirası gibi.
Hı hı. Evet.
E, İkincisi ise daha eğlenceli olan safari turları. Bu biraz daha turizme dönük bir e, mantık.
Evet.
Bölgede olmayan bir iş. Ayvalık'ta bir arkadaşımız yapıyor. Özellikle biz Sarımsaklı'da faaliyet gösterdiğimiz için bu bölgeyi tanıtacağız.
Hı hı.
Turlarımız buradan kalkıyor. Bölgede Badavut, Şeytan Sofrası, Hakkı Bey Adası şeklinde misafirlerimizi gezdiriyoruz. Tura biz eşlik ediyoruz rehber olarak.
Hı hı.
Turda çeşitli molalarımız oluyor.
Hı hı.
Deniz kenarında molalar veriyoruz. İçecek, fotoğraf vesaire gibi.
Hı hı.
Tur bitiminde de bir piknik planlıyoruz. Bir mangal keyfi gibi.
Çok güzel.
Amaç burada sadece A T V sürmek değil, güzel bir gün geçirmek. Aynı yat turları gibi. Aşağı yukarı dört saat falan planlıyoruz. Talebe göre de değişiklikler yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Şimdi aslında A T V turları denince öncelikle zaten bir kiralama söz konusu. Bu günlük araç kiralamak gibi. E, aynı zamanda işte işin eğlenceli, heyecan dolu kısmı dediğimiz safari turları oluyor.
Evet.
Bu safari turlarında da dikkatimizi çeken şey şu: sadece e, işte araçla sizlerin rehberlik ettiği bir sürüş planı değil, aynı zamanda o günü komple aslında bir etkinlikle e, geçirmek, piknik, dinlenmek, deniz vesaire, bunları da içerisine alarak aslında güzel bir tur paketi, yani tüm günlerini iyi şekilde değerlendirebilecekleri bir organizasyon siz sağlamış oluyorsunuz bu konuda.
Evet. Tabii. Önemli olan insanlara anı sağlamak, eğlendirmek.
Hı
Buradan ayrıldıklarında Ayvalık'ın bir yönünü daha görsünler istiyoruz. Belki normal araçla giremeyeceği yerlere sokacağız onları.
Kesinlikle.
Doğayla baş başa güzel, eğlenceli bir tur planlıyoruz.
Evet. Bunun dışında A T V turlarının yanı sıra zaten az önce saymış olduğunuz bisiklet, elektrikli bisiklet ve motosiklet kiralamaları da mevcut oluyor. Aslında bu bölgeye gelen, gönlünce gezmek isteyen herkes gerek sizin rehberliğinizde gerek kendi münferit olarak sizlerle iletişime geçtiği takdirde aslında güzel bir gün geçirecek diyebiliriz şu anda sezonda. Peki bayramda açılışı yaptık dediniz, aslında bir denemeye başladınız. Bayramda gelen müşteriler doğrultusunda soralım. Nasıl geri dönüşler aldınız? Tepkiler nasıldı size karşı?
La bayramda e, ilk siftahımızı yaptık. Açılışımızı yapmış olduk esasen. Tahminimden daha iyi geçti. E, hepsinden de kiraladık. Bir safari turumuz oldu.
Hı hı.
Bisiklet kiralayanlar oldu. Scooter.
Hı hı.
E, ve geri dönüşümler de gayet iyiydi. Pozitif. Çoğu da Google'da e, sayfamıza yorum da yaptılar.
Hı hı.
Gayet memnunuz. O yüzden de biraz daha yatırımı artırdım ben.
Evet.
Bisikletler gelince ona çıkardım adeti. İnşallah yazında potansiyele göre de belki diğer araçları da artıracağız.
Evet. Aslında baktığınızda gelenler mutlu ve memnun ayrıldılar Aynen. sizlerden diyebiliriz. Kesinlikle. Şimdi aslında eğlencenin, heyecanın, şöyle günlük hayattaki tatile geldiğimizde tabii isteğimiz biraz stres atmak. O stresi doya doya attıkları bir aktivite sunuyorsunuz burada gelen kişilere. Evet. Sadece turla da değil, planlar, projeler var kafada daha da dahil edilecek olan, bu turu daha güzel kılacak, daha eğlenceli kılacak olan diyebiliriz. E, tepkiler de şu ana kadar olumlu yönde. Aslında sizin burada yapmış olduğunuz turlarla alakalı ya da işte kiralamalarla alakalı konuşulacak her şeyi konuştuk, bahsettik. Evet. Aynı zamanda bu bölgede gayrimenkul alanında da sizler yardımcı olan bir isimsiniz.
Evet.
E, bu hizmetten de çok kısa bahsedelim. En azından belki yurt dışından gelen tatilcilerimiz vesaire e, sizlere e, ulaşabilsinler kolaylıkla.
Evet. Şimdi aslında kendimden bahsetmem gerekirse Türkiye'ye yeni geldim ben. Bir yıldır. Bir yıl oldu geleli. Almanya'da yaşadım yirmi sene. Ve döndüğümde de <clears throat> gayrimenkul sektörüne zaten ilgim var. Ve e, kurumsal bir firmada e, başlamak istedim ve aynı zamanda Coldwell Banker'da, İDA şubesinde Ayvalık'ta gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık üç dört ay bir eğitim aldık. O işimiz de devam ediyor danışmanlık olarak.
Evet.
Bu da bizim e, ikinci işimiz diyelim.
Hı hı.
Ama e, önemli olan gayrimenkul sektöründe de çevre sağlamak. Bu işin de bize o tarz bir getirisi de olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
İkisini beraber götüreceğiz inşallah.
Peki kullanmış olduğunuz işletmeye ait bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Tatilde yolları buraya düşen kişiler gelmeden önce bir incelesinler.
Evet. Firmamızın ismi Rent a Fun. Instagram sayfamız da Rent a Fun. Biliyorsunuz İngilizce. Eğlenceyi kiralamak. Amacımız, hedefimiz insanları eğlenceli bir tatil keyfi yaşatmak.
Evet.
Bu anlamda bizi takip edebilirler. Çeşitli aksiyonlarımız olacak. Çeşitli kampanyalar, indirimler vesaire.
Duruma göre e, yayınlayacağız bunları.
Evet, takipte kalsınlar.
İzlemede kalsınlar, gelsinler, deneyimlesinler, en azından tanışalım, kahve içelim vesaire.
<laughs>
Yani memnun ayrılacaklarını düşünüyoruz.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de bu sezonda tatil bölgesi olarak eğer yolunuz buraya düşerse bu tatili biraz daha heyecanlı ve biraz daha canlı kılmak adına gelmeden önce sosyal medya hesaplarındaki çalışmalara göz atabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Balıkesir'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.